Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kaldığım şehir Ankara'da geceleri Ankara kulisleri, yani siyaset kulislerinin hızlı art, arttığı, nabzının yüksek olduğu e, Ankara siyaset kulislerinde e, gerek Millet İttifakı'nın ortakları olsun, İyi Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, gerek e, diğer partilerden e, genel merkezlerde görevli ama milletvekili düzeyinde, ama grup başkanı düzeyinde, ama parti meclisi düzeyinde, genel başkan yardımcısı düzeyinde, gerek danışman veya müşavir düzeyinde e, mekanlarda ben bizzat şahit olduğum e, süreçte benden özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde çalışan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesinde, her dairesinde, her katında duran arkadaşlarım, yani etkili etkisiz icra makamında olan e, dostlarımın e, özellikle Deniz e, diye başladıkları e, şu cümleleri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sorarak yine Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun kamuoyuna bir açıklama beklediklerini benden rica ettiler. Ben de noktasına virgülüne dokunmadan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın masadaki Cumhuriyet Halk Partisi, yani daha düne kadar İyi Parti'ye dokuz sekiz yedi milletvekili verip Nurhayat Altacan'ın, Erkan Aydın'ın içinde olduğu milletvekilleri verip e, onun parlamentoya taşıyan, aynı süreçte Kemal Kılıçdaroğlu'ya bir vefa borcu olan Meral Akşener için de söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bana yüklediği, genel merkezindeki çalışanların Ankara gecelerinde bana yüklediği misyon gereği kardeşane Kemal Bey'e soruyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Canan Kaftancıoğlu, hesap uzmanıyım diyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na dedikleri şekilde soruyorum. Bana Kemal Kılıçdaroğlu hesap uzmanımız Sayın Genel Başkanımıza bunu sorar mısın dediler. Ve ben kardeşane soruyorum. Garantili yerlerden, garanti yerlerden, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kontenjanlarından kontenjan yer açarak otuz altı milletvekilliği sunduğunuz, otuz altı milletvekili sunduğunuz, parantez açıyorum, Deva Partisi'ne on üç, Gelecek Partisi'ne on, Saadet Partisi'ne on, Demokrat Parti'ye üç milletvekili Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Bu süreçte on dört Mayıs günü seçimlerde sandıklar açıldı, oylar sayıldı ve sizin yüzünüzün suyu hürmetine, sizin açmış olduğunuz kontenjan sayesinde Deva Partisi on üç, Gelecek Partisi E, Deva Partisi on üç, Gelecek Partisi, Saadet Partisi on, Deva Par- Demokrat Parti üç milletvekili verdiniz. Karşılığında kaç oy aldınız? Kaç oy aldınız? Bunu merakla soruyorlar. Bir basın toplantısı yaparak bunu kendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin, C H P'nin genel merkezinde bu soruya cevap bekleyen arkadaşları aydınlatırsanız tüm yurtta örgütleriniz de bu işten mutlu olacaklardır. Tekrar e, bir kez daha e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, e, şöyle arz edeyim. E, iki bin, iki bin on beş yılında bildiğim kadarıyla yirmi beş, yüzde yirmi beş bir oy e, C H P oy almıştı parlamento seçimlerinde, milletvekili seçimlerinde. Bugün de yani on dört Mayıs günü de sandıklar açıldığında çıkarttığınız milletvekili sayısıyla birlikte bunun içinde otuz sekiz tanesi Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti olmak üzere yüzde yirmi beş bir oy aldınız. Burada gösteriyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'deki amasız, fakatsız, lakinsiz katsayılarıyla, çarpımlarıyla toplam oyunun sadece yüzde yirmi beş olduğunu, kemik bir oyunun yüzde yirmi beş olduğunu ben hesap uzmanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na kardeşine hatırlatarak, hatırlatarak ee, e, hatırlatarak bu on dört Mayıs'ta yaptığınız hesap acaba boşa mı çıktı? Bu konuda tekrar e, kamuoyunu Canan Hanım'ı alarak yanınıza, Kaptancıoğlu'nu, bu ümmeti aydınlatırsanız e, bunun kazanımı tabii size olacaktır. Ayrıca yine Hürriyet Gazetesi'nde, Hürriyet Gazetesi'nde gazeteci dostum, abim, büyüğüm e, Mehmet Yılmaz, e, Mehmet Yılmaz e, bugün tahmin ediyorum veya dün bir yazı kaleme aldı. E, köşe yazısında önceden Hürriyet'te bu yazmıştı. Çok uzun yıllar yazı yazdı. E, adam kazandı, tırnak içinde söylüyorum, adam kazandı dediği ve Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya e, işaret ettiği bir köşe yazısı yazarak e, izine çıktı. Bunu da e, yani altılı masa için söylüyorum. E, on dört Mayıs'ta yaşadığınız e, gerek okyanus ötesinden, gerek e, John Biden'dan, gerek İngiltere, Almanya, gerek İsrail'den e, size verilen desteklerle masada e, yine e, H D P, e, P K K terör örgütlerinin Kandil'den yaptığı açıklamalarla yine H D P'nin eski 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 vekilleri, şimdi milletvekili de seçildi diye biliyorum ama e, ne kadar doğrudur onu bilmiyorum ilgilenmediğim için. E, Atatürk'ün askerlerine bilmem ne diyen şahısın da yani bunların desteğiyle aldığınız oy ortadadır. E, bunu da Sayın Kemal Bey nasıl açıklayacaksınız? Bunu da sizin bana söyleneni söylüyorum. Benim bir şeyim a, e, bunda yok. Bana sordular, yazmıştım, not almıştım. Vebalden kurtulmak için söyledim. E, yani ciddi anlamda e, bir yenilgi aldınız. Bu yenilgiyi nasıl e, ne diyorlar ona? E, halk dilinde biz Ankara'da arkadaşlarla şakalaşıyoruz. Yani sindiremedin mi arkadaşım? Mesela bir olay oluyor, Deniz Üzülmez. Ne oldu? Sindiremedin mi birader diyorlar. Oradan aç bir Çamlıca gazozu veya Niğde gazozu iç diyorlar. Bana diyorlar da yani ben tabii Kemal Bey'e bunu söylemem etik olmaz da yani bana söyledikleri için hatırlatayım dedim. E, velhasıl, velhasıl Sayın Kemal Bey, yani Sayın Meral Hanım'ın da bu işten huzursuz olduğunu ben iyi biliyorum. Ee, tekrar söylüyorum, benim bilgiler, bana gelen bilgilerden dolayı, çünkü seçim süreci boyunca da özellikle altılı masanın on üç kere on dört kere oturup kalkması toplantılarda da ve on beş kere neyse bana söylenenleri size söylüyorum. Allah da şahidim olsun. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki örgüt teşkilatlar çok huzursuzdu. Kemal Bey'e diyorlardı ki, bana diyorlardı ki Kemal Bey diyorlardı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyorlardı, hadi İYİ Parti'den tamam anladık ettik ki C- İYİ Parti'nin de bir oy patlaması yaşanmadığını milletçe gördük. Bakın milletçe gördük. iki bin on sekizde e, Bursa için konuşuyorum, yüzde on iki oy almıştı. Çıkarttığı milletvekili sayısı belliydi. Şimdi de hiçbir şey yoktu. Bu seçimin kazanılanı, bu seçimin kazananlarını size açıklıyorum. Bu seçimin kazananı Milliyetçi Hareket Partisi, Sayın Doktor Devlet Bahçeli ve Merkez Yürütme Kurulu'ndaki yakın çalışma arkadaşlardır. Kendilerine seksen altı milyon ülkemin huzurunda tebrik ediyorum. Selamlarını, selamlarımı söylüyorum, ellerinden öpüyorum. Bu seçimin kazananı, yegane kazananı İstanbul'da kendinden, ekibinden Allah razı olsun Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'dur. Mitinglerine birçoğuna, birçoğuna bizzat katılarak, gözlemleyerek şahit oldum. Ee, Akın akın, yani taşımayla gelmeyen, gönüllü araçlarıyla, canlarıyla, başlarıyla, gövdeleriyle mitinge katılan ve Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bir tık minyatür mitinglerini yapan Sayın Süleyman Soylu ve çalışma arkadaşlarına seksen altı milyon tüm e, aziz milletimin huzurunda kendilerine başarılarından dolayı, çalışmalarındaki performanstan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine diğer bir teşekkürüm de Artvin'den, Artvin'den e, Sayın Cumhurbaşkanımıza e, bedenini ortaya koyarak e, geceli gündüzlü çalışan, bir ay süreyle çalışan, e, ekibiyle çalışan, e, bir dönemde Diyanet'ten sorumlu, e, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda efsane bakan, Tarım Bakanlığı'nda da bakanlık yapan Sayın Faruk Çelik Bakanıma ve yine yegane gece gündüz orada çalışan başta ekibi olan Ahmet Toraman'a ve e, yardımcılarına, da, yanındaki duran arkadaşlara e, seksen altı milyon tüm aziz milletimin huzurunda ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. E, biz Ahmet Kaya'nın da dediği gibi biz üç kişiydik. Sayın Tayyip Erdoğan, Süleyman Soylu, Faruk Çelik, e, bir de Murat e, Kurum. Murat Kurum. Murat Kurum'u da buradan tekrar tekrar e, defalarca ekibine, kendisine, ailesine, varsa çocuklarına da e, göstermiş olduğu e, performanstan dolayı kendilerine de yine teşekkür ediyorum. E, üstün bir gayret çabayla, e, büyük bir azimle Tayyip Erdoğan'ın yanında yükünü hafifletme amacında, yükünü sırtından yüklenmek, yani kendinin paylaşma amacında desteğini verdi Süleyman Soylu, Faruk Çelik gibi. Bir teşekkür de arkadaşlar, kabul edersiniz etmezsiniz. Ben o süreçte de Sayın Mustafa Varank'adır. Bakın ben Mustafa Varank'ın okuduğu şehir Ankara'dan, ben yaşadığı şehir Ankara'dan aday yapılması yönünde Sayın Cumhurbaşkanımıza, M K Y K'ya, M Y K'ya, Beştepe'de icra makamındaki değerli büyüklerime hep WhatsApp'tan yazılar yazarak nedenlerini, niçinlerini yazmıştım. Fakat Sayın Mustafa Varank, sizden de öncelikle şahsım adına teşekkür ediyorum. Hem size, hem ailenize, hem çocuklarınıza, hem de Yüce Türk Millet'in huzurunda sizin şahsınıza teşekkür ediyorum. Bursa'da gerçekten Bursa'da e, ne diyorlar e, sağlıkçılar, e, yani yoğun bakımda olan bir hastayı hasta olarak düşünürsek e, bitmiş, harap olmuş, İstiklal Marşı'nda Hey Türk Gençliği'nde diyor ya, bitap olmuş teşkilatları ama tokla, ama bedensel, ama ruhen, ama kalben harekete geçirerek on milletvekili çıkarttınız. Bu başarının yegane mimarı Yazarı, senaristi, yardımcı oyuncusu, misafir oyuncusu, her şeyle Sayın Mustafa Varank sizsiniz. Sizin de ellerinizden öpüyorum. Allah sizden de razı olsun. Ee, başarınızdan dolayı da Yüce Türk milletinin huzurunda sizlere bir kez daha şahsınıza teşekkür ediyorum. Rabbim sizden razı olsun. Bizler Bursa'da Recep Tayyip Erdoğan'ın adına razıyız. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bir diğer bir konuda Sayın Davut Gürkan, değerli dostum, güzel abim, Allah dostu, güzel bakan, kalbi güzel, kendi güzel başkanım. Sayın Ali Nur Aktaş, güzel insan. Şimdi bizler yumruklarımızı sıkarsak birbirimize sarılamayız. Sizden ricam, benim için hiçbir şey yapmayın. Ben sizden sadece varsa dualarınız önce eşinize, çocuklarınıza, ailenize, kalırsa da tabii Recep Tayyip Erdoğan'a da dua edin. Kalırsa da şu ekmek kırıntısı kadar bana da dualarınızı alırsanız sevinirim. Sizden rica ediyorum. Sayın Davut Gürkan Başkanım, Sayın Ali Nur Aktaş Başkanım, Sayın Oktay Yılmaz Başkanım, Sayın Mustafa Dündar Başkanım, Sayın Ali Erbay Başkanım, Sayın Ufuk Çömez Başkanım. Sizlere söylüyorum. Sizlerden rica ediyorum. Sizlerin merkezde olacağı şekilde yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci kez sandığa gideceğimiz için öncelikle yaşlıların, hastaların, e, yürüyemeyecek durumda olanların sandıklara taşınma konusunda çok daha hassas, araç bakımından, personel bakımından takviyeler yaparak bu konuya lütfen Allah rızası için çok daha fazla eğilmenizi istiyorum. Ne olur. Bakın, bir oyun çok önemi var. Çünkü gelecek yüzyıllara sizlerin göstereceği azim ve kararlılık bizleri taşıyacaktır. Buradan seksen bir il başkanıma sesleniyorum. AK Parti belediye başkanlarıma, Milliyetçi Hareket Partili il başkanlarıma, ilçe başkanlarıma sesleniyorum. Sizlere de düşen sandığa gidemeyecek olan insanlarımızı, araç sayılarını, çalışan, hizmet verecek personel sayılarını arttırarak lütfen seçim bölgelerinde sandıklara taşıyalım. Bu konuda gerekirse ülke olarak bir seferberlik hali yapalım. Bu konu çok önemli. Ayrıca arkadaşlar, değerli dostlarım, beni sevenler ve sevmeyenler, sizlerden de ricam, her bir birey, her bir insan, her bir güzel insan, mümin ve mümine kardeşlerim, çevrenizde Sandığa gitmemiş veya kararsız veya gitmiş ama yani P K K'nın şehit Mehmetçik eli kanı, eline kan bulaşmış, şehit Mehmetçiğimin kanı eline bulaşmış, H D P'lilere oy vermiş bu seçimde pişmanlık duymuş o insanlarımızı, yani e, yanlışlıkla oy vermiş insanlarımızı veyahut da herhangi partiye oy vermiş insanlarımızı yirmi sekiz Mayıs için, iki bin yirmi üç için sandıklarda sözleşelim, sandıklara seferberlik ilan edelim. Her birey kendi üzerine çarşıda, pazarda, kahvede, terzide, markette, manavda, balıkçıda, camide, yani nerede olursa olsun, caddede, sokakta, takside, dolmuşta, minibüste sizlerden rica ediyorum. iki buçuk milyon oyu ikiye katlamanız lazım. Bu sizin omuzlarınızda vebaldir. Ben şahsen üzerime düşeni gerek Ankara'da, gerek memleketim Diyarbakır'da, ikinci memleketim Sivas'ta, Karadeniz'de hemşeri dernekleriyle, S T K'larla, o şehirlerin kanaat önderleriyle, o şehirlerin değer yargılarıyla, insanlarıyla o şehirlerdeki dostlarıma ulaşıyorum. Kimisiyle WhatsApp üzerinden, kimisinden telefonla, kimisiyle de bizzat gittiğim zaman ki seçim çalışmalarında da bulunuyorum. Beyefendiyle birlikte Rize, Konya, Ordu, Samsun, İstanbul birçok şehre de gittim. Orada da tanıdıklarım, özellikle kendi insanlarım olanlara ulaşıyorum. Yani üniversiteler, sizlere de sesleniyorum. Genç kardeşlerim, Z kuşağı kardeşlerim. Yani bu seçim, bu süreç iki bin yirmi üç on sekiz Mayıs'taki, şey yirmi sekiz Mayıs'taki süreç için bir seferberlik hali ilan edelim. Hep beraber birlikten güç doğar. Bu vesileyle herkes kendi üzerine bünyesi kadar, vizyonu kadar yük yüklensin. Hep beraber bu işin altından kalkalım, sıyrılalım Allah rızası için. Bu arada Bursa'da özellikle Davut Gürkan Başkanım, değerli dostum, canım abim, kalbi güzel insan. Sana sesleniyorum, size sesleniyorum. AK Parti yirmi sekizinci dönem arkadaşlar, aday aday arkadaşlar. Bakın bu videomu herkes birbirine lütfen göndersin. Kibiri, gururu bırakalım. Kibir, gurur zamanı değil lütfen. yirmi sekizinci dönem AK Parti yirmi sekizinci dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili aday adayı dostlarım, değerli kardeşlerim, ablalarım, abilerim, sizlerden rica ediyorum. Sayın Davut Gürkan, Sayın Cihangir Kalkancı Başkanım, sözüm sana da uzun adam, uzun adam Cihangir Bey, sana söylüyorum. yirmi sekizinci dönem aday adayı olan arkadaşlarla da bir toplantı yapalım. Toplantı yapın. Herkes sahaya çıksın. Herkesi davet edin. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç parola. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç parolasıyla herkesi alalım. Herkesi kucaklayalım. Herkes üzerine düşsün. İl başkanlıklarında toplantı yapın. Hemen şimdi vakit kaybetmeksizin onlarla da ellerindeki imkanlarla da sahaya sürün. Çalınmadık kapı kalmasın. Ziyaret edilmedik ev kalmasın. Ben Deniz Üzülmez, yirmi sekizinci dönem Bursa birinci Bölge Milletvekili aday adayı size şunu anlatayım. Sayın Cumhurbaşkanımız gençti. Refah Yol döneminde Refah Yol döneminde çok oluyor bu tabii. Ben tabii o zaman biraz gençtim, biraz da yani e, yaramazdım öyle diyeyim. Biz İstanbul'da evleri tık tık kapıları tek tek beyefendiyle beraber çalıyorduk. O zaman birhanelere dahi gidiyorduk. Birhanelere, yani içki içilen mekanlara gidip ziyaretler yapıyorduk. Yani iş yerlerine, Bursa için konuşuyorum arkadaşlar. Ee, her yere çalmadık kapı bırakmayalım. Herkes kendi üzerine düşeni yapsın. Bu bir zaferdir. Bu bir kurtuluş savaşıdır. Yani ben kimseyi de zan altında tabii ötekileştirerek de konuşmak istemiyorum. Yani Millet İttifakı'na da. Onlar da zaten kendi yandaşlarıyla, kendi sosyal medya içindeki e, bel altı vuran tipler var bazıları. Yani e, gelişi güzel hükümete karşı, beyefendiye karşı, bakanlara karşı yazılar yazan tipler var. Onlar kendilerini biliyorlar. Yani ben e, tabii onları besliyorlar diyorlar demiyorum da ben konuşulan Ankara gecelerinde kimin nelerle kimlerle görüştüğünü falan söylüyorlar. Yani eski milletvekilleri, eski gazeteciler falan var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan. Onların kimlerle kimler, kimlerle kimler isim kullanmak istemiyorum. O yüzden yani kendilerine de söylüyorum. Onlar da kendi üslubuyla çalışmalar yapıyorlar. Ben de buradan e, gönül verdiğim, büyük ailem olarak gördüğüm yirmi sekizinci dönem Bursa iki, birinci bölge AK Parti milletvekili adayı adayı olarak ben de kendi partime destek amaçlı kurucu genel başkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karıncanın ateşe atılan o süreçte karıncaya misali yangını söndürmek için kendimce, kanımca e, e, Destek vermeye çalışıyorum. Bu vesileyle de Sayın Fuat Alparslan, Sayın Semih Paksert, İş dünyasından Sayın Refik Özen, sözüm sizleredir. Yere bu iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinde göstermiş olduğunuz özellikle Semih Paksert gömlekleri sen ve Furpa Fuat Alparslan, sizleri bir kez daha Türk milleti huzurunda teşekkür ediyorum. Sizleri takdir ediyorum. Sizlerden Allah razı olsun. Bu seçimde de yine mal varlığınızla, harcamalarınızla, birikimlerinizle partiye katkı koydunuz. Tekrar tekrar Allah razı olsun. Ben bunlardan hepsinden haberdar oluyorum. Tekrar sahaya yani e, gövdenizle girin, çalışmalar yapın. Bu süreç önemli. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Refik Özen, sen biraz kıt kanat cimri davranıyorsun da benim babam öldü, mezara hiçbir şey koyamadık. Yüzüğünü bile koyamadık, anneme verdik. Çorabını koyamadık Refik Özen. Bir şey götürmeyeceksin. Abidin Usta da öldü. Gittik gömdük. Baktım o da da morgda hiçbir şey koymadık yani yıkanırken. Gitmedi hani, hiçbir şey gönderemedik yani. O yüzden sen de kat koy Refik Özen. Yani Efkan Ala'nın gölgesinde milletvekili olabiliyorsun da. Katkı koy, katkı Refik Özen. Sözüm sana. Doğrudan sana. Adrese teslim. Katkı koy. Tebessüm etme lütfen. Katkı koy. Beni de ara Deniz, katkıyı koyuyorum de. Sahaya inin Refik abi. Allah'a emanet olun. Rabbim hepinizi korusun. Allah kalbinizden geçeni de Rabbim tez zamanda sizlerin önüne çıkarsın. Hayırlı günleriniz olsun.